Ben şunu öğrenmek istiyorum. Aşı ihalesini al, bire ikiye sat, bir kuruş vergi verme, milletvekili ol, bütçede ahkam kes. Ya bu yazıklar olsun gerçekten. Diyecek hiçbir sözüm yok. Kendine iftira atmadım bir. iki bin yirmi bir cirosu yedi milyar beş yüz yetmiş beş milyon. iki bin yirmi iki cirosu sekiz yüz milyon. iki bin yirmi üç cirosu bir milyar üç yüz milyon. Dolara vurduğumuz zaman bir buçuk milyar dolar. Çıkartıyorum. Alagöz Holding tahakkuk bilgisi listesi. Yıl iki bin yirmi üç matraksız. Yıl iki bin yirmi iki matraksız. Yıl iki bin yirmi bir matraksız. Söylüyorum, devam ediyorum. Diğer Cayman İlaç Sanayi. Yıl iki bin yirmi üç matraksız. Yıl iki bin yirmi iki matraksız. Burada yalancı olan, talancı olan, bu ülkeyi zarara uğratan kim? Adam öyle konuşuyor ki aşıyı icat etmiş. Aşıyı ithal ettin kardeşim. Sen bunu üretmedin, yatırım yapmadın. Sen ithal ettin, getirip para kazandın, bir konu vergi vermedin. Utan, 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 utan.